Birinci sırada sihirli halka içine altı sık iğne örüyoruz. İkinci sırada her ilmeğe iki sık iğne örüyoruz. Üçüncü sırada bir sık iğne bir arttırma şeklinde sıra sonuna kadar altı tekrar örüyoruz. Dördüncü sırada iki sık iğne bir arttır şeklinde sıra sonuna kadar altı tekrar örüyoruz.
Beşinci sırada üç sık iğne bir arttırma şeklinde sıra sonuna kadar altı tekrar örüyoruz. Altıncı sırada dört sık iğne bir arttırma şeklinde sıra sonuna kadar altı tekrar örüyoruz. Yedinci sırada beş sık iğne bir arttırma şeklinde sıra sonuna kadar altı tekrar örüyoruz. Sekizinci sırada altı sık iğne bir arttırma şeklinde sıra sonuna kadar altı tekrar örüyoruz. Dokuzuncu sırada yedi sık iğne bir arttırma şeklinde sıra sonuna kadar altı tekrar örüyoruz. Onuncu sırada sekiz sık iğne bir arttırma şeklinde sıra sonuna kadar altı tekrar örüyoruz.
on birinci sırada dokuz sık iğne bir arttırma şeklinde sıra sonuna kadar altı tekrar örüyoruz. on ikinci sıra ile on beşinci sıra dahil altmış altı sık iğne örüyoruz. on altıncı ile on yedinci sıra renk değiştirip altmış altı sık iğne örüyoruz. on sekizinci sırada renk değiştirip altmış altı sık iğne örüyoruz. on dokuzuncu ile yirminci sıralarda renk değiştirip altmış altı sık iğne örüyoruz. yirmi birinci sırada renk değiştirip altmış altı sık iğne örüyoruz. yirmi ikinci sırada renk değiştirip bir sık iğne bir arttır şeklinde sıra sonuna kadar otuz üç defa örüyoruz. yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü sıralarda doksan dokuz sık iğne örüyoruz.
yirmi beşinci sırada doksan dokuz tane ilmek kaydırma yapıyoruz.